Anlaşıldı efendim. Anlaşıldı. Anlaşıldı efendim. Başımıza talih kuşu kondu Sabri. Bu fırsatı iyi değerlendirsek kimse tutamaz Geyikli'yi. Bizzat bakanlıktan aradılar ha.
Hayırdır başkanım?
Hayır hayır. Bu seneki Zeytin Festivali uluslararası nitelikte olacakmış. Yunanistan'ın Midilli Adası'yla ortak. Yunanistan'dan sanatçılar, Midilli Belediye Başkanı, bakan, papaz, papaz alay geliyor buraya. Ulan burnumuzun dibine geldi fırsat be. Yalnız bu sefer büyük bir isim getirmeliyiz festivale.
İyi de biz nasıl getirelim büyük isim başkanım?
Biz getirmeyeceğiz be oğlum. Organizatör getirecek. Adam yolda geliyor. Bir organizatör buldum harika. Uluslararası.
Organizatör. İyi mi böyle? Bak, uluslararası sulardayız. Cesedini bile bulamazlar. Atayım mı aşağı?
Ya Arap reis ya. Vallahi ayıp ediyorsunuz ha. Ya Allah'ın adını veriyorum ya. Borcumuz borcu ödeyeceğiz. Yeminle yardımcım yüzme bilmiyor.
Kes lan! Ne zaman ödeyeceksin?
Bir hafta ya. Bir hafta ver abi.
Ulan bir aydır ödeyemiyorsun. Bir haftada nasıl ödeyeceksin?
İş aldık reis. Şeyden, Geyikli'den iş aldık. Allah aşkına bırakın bizi ya.
Arap reise kaydınız he? Göreceğiz bakayım kim kime kayacak. Sana bir hafta süre. Parayı bul gel. Bu kalacak.
Ben?
Teminat.
Gel.
Hayırlı günler. Başkanım ben üniformaları getirmiştim ama acaba 2 dakika bir konuşabilsek?
Geç şöyle geç bekle. Geç. Halit Bey, bu rakamları ödeyemeyiz biz.
Çetin Bey, mal ister parayı. Tam bir ekip getiriyorum ben. Şehrin bütün halterlerini afişlerle kaplıyoruz. Güzel olsun. Hep arzumuz bu minyalde. Allah kısmet ederse 450. organizasyonum. Tecrübeye sabit konuşuyorum. Vallahi yanlış anlaşılmasın da bir Halit Akan olmak kolay değil başkanım. Hiç kolay değil. Mesleğe başlarken tek bir sloganım vardı. O da hiçbir belde organizasyonsuz, eğlencesiz kalmayacak. Beldemiz ihya olacak.
Bu popstar Ceren kim be ya?
Duvarlara sesin vurur, oh, oh, oh. İzler beni kavurur, oh, oh, oh. Bir sabah kurşunu beni vurur, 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 savurur, vurur, vurur, vurur. En popüler eseri. Hatırladınız mı abi?
Ya, çıkaramadım anladın mı? 3000 lira yazıyor karşılığında da maşallah.
Abi senin tanıdıkların 15 binden başlıyor Çetin abicim.
Pardon abi diyorum ama yani samimiyetten bir rahatsızlık oluyorsa...
De canım, de, de.
Evet. Çetin abi. Fiyatlar bunlar. Altı parça saz. Artı sanatçılar. Artı tesisat fiyatlara dahil. Ayrıca Anadolu Ateşi'nden ayrılma çekirdek bir tiyatro dans ekibimiz var. Onlar da eklemlendiğinde işte festivalimiz festival olacak.
Gel.
Hah, işte tiyatromuzun hocası Can Bey de geldiler. Zaten televizyonlardan aşinasınızdır kendilerine. Buyurun Can Hocam. Can Hocam buyurun, buyurun.
Başkanım merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Demek tiyatroda sizde, ha?
Evet. Size Truva'yı koyacağım inşallah.
Evet, karar verelim Çetin Baba.
Ya 10 bin, 15 bin, tiyatro, Yunanlar derken 30 bini bulacak bu iş be. Ne desek, ne yapsak?
Hiçbiri. Hiçbiri diyeceğiz. Ben Firuzan'ı çıkarırım o festivalde. Arkasında canavar gibi saz yaparım. O paranın da yarısına yaparım.
Arkadaşım sen kimsin? Çetin abi.
Hüseyin.
Hayır, Firuzan Hanım bizim de repertuarımızda olan bir sanatçı. Ama rakamlar yani. Arkadaş uçuşta. 20'den 30'dan aşağı kesinlikle olmaz abi, mümkün değil.
Olur. Ben Firuzan'ı çıkarırım başkanım. Tek bir şartım var. Bana klarnetimi al. Yapacağım ben onu. 20'la, 30'la, 40'la. Bunlar nasıl paralar ya? Masalla masalla. Evet. Yok çekirdek çıkacakmış da grup çıkacakmış. Afişleyecekmiş. Zaten 1500 kişi yaşıyoruz burada. Nereye yapacaksın afişi? Yazık değil mi para? Bağırıveririz burada. Herkes duyar. Gerek yok.
Ne yaptın?
İş bağladım.
Oğlum sen menajerim misin benim? Ben hayatımın en fırtınalı dönemini yaşıyorum. Sen bana sormadan iş bağlıyorsun. Keçi can derdinde kasap et yani.
Firuzan ablacığım sana da bir moral olur ya. Sanatçı dediğin sahnede kendine gelir. Hem ben de klarnetimi alacağım.
Ha, ha, sen onu da bana vanti. Klarneti kapmak için bana iş bağlıyorsun değil mi?
Tam olarak öyle değil de.
Bana bak, benim içimde havai fişekler patlıyor. İstemez festival falan. Veririm parasını gider alırsın klarnetini.
Estağfurullah. Asla senden para kabul edemem abla.
Beni pazarlıyorsun ama.
Tövbe tövbe, o nasıl laf ya? Hiç yakıştıramadım sana Firuzan abla. Bak Firuzan ablacığım. Şu gariban köyün insanları da seni canlı canlı bir dinlesin be. He? Hepsi hasta sana. Televizyona çıktın, fasulyeyi okudun. Herkesler ağladı burada, gözleri doldu insanların. Gurur duyuyoruz seninle. Sen artık Çanakkale'li Firuzan oldun bizim için be ablacığım be. Sembol oldun buralarda be abla be. Hem Yunanistan'dan da geliyorlar. İş büyük, basın var. Bir silkelirsin kendine gelirsin. Geyik dili aşık sana Firuzan abla.
Yani evet. Ya biraz öyle bir durum oldu tabii, şarkıda patlayınca sevdiler sağ olsunlar.
Hem nasıl?
Ay ne bileyim bilmiyorum vallahi Hüseyin, şimdi bunun makyajı var, kostümü var, orkestrası var, şeyi var. Durduk yerde şimdi beni iş motora sokma yani.
Ben ayarlayacağım hepsini. Bütçesi de var.
Ne kadar bütçesi?
Mütevazı, mütevazı. Hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı ve uğurlu olsun.
Babaya bak. Babası babasına baksın, babası çalıyor. Ay maşallah.
Damat, kapmışsın klarneti. Yine dört ayak üstüne düştün ha? Yemin ediyorum efendim.
Allah neşemizi bozmasın be ya.
Aa.
Firuzan Hanım, efendim size de gösterdiğiniz fedakarlıktan dolayı tüm dostlarımızın önünde, misafirlerimizin önünde teşekkür ederim.
Aa, estağfurullah Başkan Bey, ne demek ya? <laughs> Jennifer Lopez olduk Geyikli'nin madem. <laughs> Parası yok, yiyelim badem. <laughs> Şimdi buldum, şimdi buldum. Nasıl Hüseyin?
Hadi bakalım, hadi maşallah. Hadi lokantamızda festivalimizde hayırlı ve uğurlu olsun.
Hem lokantamıza hoş geldiniz diyoruz, hem de Firuzan'la Mercedes Hanım'a. Hadi bakalım, buyurun yiyin.
Bu ne ya? Vallahi çok güzel olmuş. Bravo ya.
Muy bien.
Bak bien. Bak bunu da biyendi. Maşallah Mercedes Hanım. Siz de her şeyi bienvenue. Aman ne diyorum anlamıyor zaten.
Başkanım afiyet olsun. Firuzan Hanım saygılar.
Selam.
Hoş geldin Halit.
Firuzan Hanım belki hatırlarsınız. Bir Karaburun Festivali'nde beraber olmuştuk.
Aa öyle mi? Olabilir ama şu an için çıkartamadım, pardon.
Başkanım ekip geliyor yarın. Konuştuğumuz kadro. Yalnız bu Yunanlılar biraz orijinal çıktı. Son anda konaklamalar, yemekler size ait dediler. Bizim de bütçe malum. Ekstradan bir ödeme lazım. Benim bir arkadaşım Gölpınar'da bir kamp otel açtı. Kişi başı 150 TL'ye aslında ekibi oraya yerleştirebilirim de. O zaman da işte yemekler ekstra olur.
Olmaz. Olmaz. Zaten bütçeyi aşıyoruz. Daha yemeği var bunun. <laughs> Oo.
Başkanım, İrfan abi Odunluk'ta otel açtı ya. Oraya yerleştirelim misafirleri. Misafir başımızın üstüne, en paramız da cebimizde kalır.
Bravo lan Hüseyin. Aferin. Ya İrfan evladımız bizim be ya.
Evet.
Efendim herkes elini taşın altına koyacak. Beldemiz için fedakarlık lazım. Madem Firuzan Hanım böyle bir jest yaptı, biz de yemek sponsoru oluyoruz.
Ne? Maşallah. Lokantamız tamam. Yataklar da hazır. O zaman buyursun gelsin misafirler be ya.
Hadi oğlan soğutmayın hadi.